Çok değerli arkadaşlar, dava arkadaşlarımız, e, öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. E, havanın soğuk şartlarına rağmen e, e, çok sağ olun geldiğiniz için. Bugün burada olmamızın esas nedeni Ulu Önder Muhammed Emin Resulzade'nin doğum gününü e, anmak için buradayız. Tabii doğum günü otuz bir Ocak'tı fakat arkadaşların daha kolay burada olması için hafta sonuna, yani bugünü erteledik ve geldik. Çok sağ olun bir daha. Şimdi Azerbaycan Milli Direniş Teşkilatı'nın oluşturduğu bir etkinlik ama Türk dünyasının farklı bölgelerinden, güneyden, kuzeyden, Türkiye'den vesaire bölgelerden gelmişsiniz. Ee, ve Türk dünyası dediğimiz zaman e, çok zengin bir listeye sahip, büyük liderlere sahip, geçmişten günümüze kadar e, büyük insanlarımız var ve o büyük insanlardan birisi de Ulu Önder Muhammed Emin Resulzade'dir. Tabii Muhammed Emin Resulzade dediğimiz zaman e, genelde Kuzey Azerbaycan'ın veya Azerbaycan'ın kuzeyinin bağımsızlığı aklımıza gelir. Ama e, bir siyasi kimlikle aklımıza gelir. Ama Muhammed Emin Resulzade sadece bir siyasi kimliğe değil, bir e, bilimsel ve felsefi hayata sahip olmuş. E, hayatını ve ömrünü sürgünlerde vatanı için, Türk dünyası için adamış büyük bir liderdir Muhammed Emin Resulzade. Ve Muhammed Emin Resulzade'yi anlamak için, sadece onun bir felsefe hayatını anlamak için Azerbaycan'ın bayrağında e, bunu çok özel şekilde görebiliriz. Azerbaycan bayrağı üç renkten oluşmaktadır. Mavi, kırmızı ve yeşil. Mavi bizim Türklüğümüzü e, temsil eder. Kırmızı çağdaşlığımızı ve yeşil de maneviyata, maneviyatımızı temsil eder. Muhammed Emin Resulzade bin sekiz yüz seksen dört yılında Bakü'nün Növxanı e, kasabesinde dünyaya gelmiş. İlk e, yaşlarından itibaren on beş on altı yaşından Muhammed Emin Resulzade bir e, düşünür olarak yazılar yazmış, e, teşkilatlar oluşturmuş ve on sekiz yaşından itibaren resmi şekilde yazılarla e, ve topluluklar oluşturarak kendi düşüncesini Türk dünyasına, Türklüğe e, büyük hizmetler sunmuş ve e, Muhammed Emin Resulzade yaşına baktığımız zaman otuz dört yaşında bir devlet e, lideri olarak e, ortaya çıkmıştır. Şimdi burada arkadaşların bir ortama, ortalama yaşına baktığımız zaman, yani Muhammed Emin Resulzade biz yaşlardayken Türk dünyası uğrunda büyük e, bir adım atmış. Tabii o dönemin şartlarına da bakmak lazım. Birinci Dünya Savaşı'nın son zamanlarında e, Türk dünyasının bir bölgesinde, yani Azerbaycan'ın kuzeyinde Rusların orada ciddi egemenliğin olmasına rağmen Muhammed Emin Resulzade Türk insanının o güçlü varlığına dayanarak orada bir devlet kurmuş ve o devletin temelini e, o kadar sağlam olmuş ki bugün de onu e, devam ediyor. Kuzey Azerbaycan yetmiş sene e, esaret altında olmasına rağmen e, fakat bin dokuz yüz doksan bir yılında tekrar kendi bağımsızlığına kavuşmuş ve aynı ideoloji ve aynı bayrak ve aynı temellerle. Muhammed Emin Resulzade e, yazılarını, eserlerini okuduğumuz zaman e, çok önemli e, bilgiler sunmaktadır. Yani Muhammed Emin Resulzade'nin millet ve ümmet anlayışını okuduğumuz zaman e, her zaman Türk milletinin varlığını üzerinde durmuştur. Ve Muhammed Emin Resulzade'nin en önemli vurgu yaptığı meselelerden birisi de ki şimdi hocamız da ona değinecek, Güney Azerbaycan'da dil meselesidir. Yani eğer bir millet dilini kaybederse o millet yok olmak demektir. Muhammed Emin Resulzade'nin e, eserlerini okuduğumuz zaman çok önemli ve günümüze e, ışık saçacak çok önemli noktalar vardır. Tabi Muhammed Emin Resulzade'nin bir siyasi hayatını ve onun e, eserini bir kenara bıraktığımız zaman onun bir felsefi hayatına da bakmamız lazım. Onun düşüncesine de bakmamız lazım. Muhammed Emin Resulzade o kadar güçlü bir e, nitelik ve şeks-, e, şahsiyete sahip ki siz düşünün, yani bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz yirmiye kadar süren bir devlet var. Ondan sonra e, Stalin döneminde Kuzey Azerbaycan işgal olur. Stalin onu e, kendisiyle Moskova'ya götürür ve e, ona çok e, yüksek düzeylerde makamlar e, öneriyor. Fakat e, Muhammed Emin Resulzade'nin düşüncesi bambaşka. O sadece Türklüğü ve Azerbaycan'ı düşünmektedir. O yüzden Stalin'in e, tüm tekliflerini reddediyor. Ve tabi Stalin bu durumu görünce onu sıkıştırmaya, hatta bazı kaynaklara göre onun artık hayatına son vermek istiyor. Ondan dolayı Muhammed Emin Resulzade Rusya'yı arkadaşlarıyla beraber yardımıyla e, terk edip önce Finlandiya'ya, sonra Avrupa'nın bazı noktalarına gider ve en son Türkiye'ye gelir. Tabi Türkiye'de çok büyük düşünürlerle, Türk dünyasının düşünürlerle, düşünürleriyle e, tanış olur. Onlarla yakından konuşur. E, Yusuf Bey Akçuralı, e, Ali Bey Hüseyinzade, Ziya Gökalp gibi insanlarla yakından tanışmış ve e, Türklük üzerindeki düşüncelerini onlarla paylaşmış ve e, çok ciddi e, bu konuda eserler ortaya atmış. Türk Yurdu dergisinde e, e, Muhammed Emin Resulzade'nin e, yazıları vardır. O dönem e, hatta e, Muhammed Emin Resulzade orada üye olmuştur. Ve e, tabi o dönemlerde e, Türkiye'nin siyasi şartlarından dolayı tekrar Türkiye'den e, Avrupa'ya e, gitmek zorunda kalmış. Ve ama daha sonra tekrar biraz şartlar değişince e, tekrar Türkiye'ye gelmiş. E, ve çok ilginçtir. E, savaşın son dönemlerinde e, birinci, e, Hitler, İkinci Dünya Savaşı'nın son dönemlerinde Hitler e, Rusları sıkıştırmak için e, ve o bölgeden, e, Kafkas bölgesinden baktığında en önemli isim Muhammed Emin Resulzade'yi görür. Ona e, davet ediyor e, ve onu da kendi yanına almak istiyor. Fakat Hitler de tıpkı Stalin gibi bir hayal kırıklığına uğrar. Çünkü Hitler'in izlediği şu var. Muhammed Emin Resulzade sadece ve sadece Türklüğü ve Azerbaycan'ı düşünmektedir. O yüzden e, tekrar e, nasıl ki Stalin'i hayal kırıklığına uğratmışsa Muhammed Emin Resulzade, e, Hitler'i de hayal kırıklığına uğratır ve kendi davasına hizmet etmeyi bilir. Fakat e, her şeye rağmen Muhammed Emin Resulzade e, bin dokuz yüz elli beş yılında vefat etse de ama günümüze dek ve bundan sonra da onun çizdiği yol, onun e, yaptığı işler e, önümüzdeki nesillere de e, eminim e, te-, öz tesirini bırakacaktır. Ve e, Muhammed Emin Resulzade'nin en meşhur cümlelerinden bir kere yükselen bayrak bir daha inmez e, sözüdür. Şimdi bu bayrak e, sadece kastettiğimiz bir bezden ibaret değil, bir Türk tarihidir. Türk'ün e, dilidir, edebiyatıdır, kültürüdür ve bunlar hepsi bizim tarihimizde, bizim bayrağımızdır. E, ben bundan çok e, zamanınızı almıyorum, hava soğuktur. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sözü e, Macit Bey'e bırakıyorum.
Çok değerli dava arkadaşları, değerli katılımcılar, öncelikle hepinize Azerbaycan Milli Direniş Teşkilatı'nın davetini kabul ederek e, bu etkinliğe teşrif ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Havanın soğuğuna rağmen e, ayak, ayaklarınıza sağlık. Bildiğiniz üzere Ulu Önder Mehmet Emin Resulzade'nin doğum gününü anmak üzere buradayız. Eminim aramızdaki herkes Mehmet Emin Resulzade'nin nasıl bir kişilik olduğunu, e, Türk tarihindeki önemini çok iyi bilmektedir. Fakat yine de biz e, ahde vefa olarak bugün burada kendisini anmak ve bir daha hatırlamak üzere buradayız. E, değerli dostum Kerim Bey, Mehmet Emin Resulzade'nin e, Kuzey Azerbaycan ve Kuzey Azerbaycan demeyelim, Azerbaycan tarihinde ve Türk tarihinde nasıl bir yere sahip olduğu hakkında e, konuştular.
Ben ise e, çok lafı uzatmadan Güney Azerbaycan açısından e, bizim bugün İran içerisinde, İran adlanan e, ülkenin içerisinde devam eden mücadelemiz açısından e, rahmetli Ulu Önder Mehmet Emin Resulzade'nin nasıl bir yeri var, e, ona, e, ona kısaca değinmek istiyorum. E, bildiğiniz üzere bugün İran adlanan ülkenin nüfusunun en az, resmi ağızla söylesek, İran'ın e, zamanında e, Dışişler Bakanı'nın söylediği e, bir cümleyle söylesek yüzde kırkı Türktür e, ki bunların çoğunluğu Azerbaycan Türkleridir. Fakat Kaşkay Türkleri, Halaç Türkleri, Horasan Türkleri e, ve çok sayıda Türk boyları bugün İran coğrafyası adlanan coğrafyaya yayılmış durumdadır. Güney Azerbaycan'daki milli hareket bin dokuz yüz beşte Meşrutiyet devrimiyle başlamış olsa da onun yeni dalgası bin dokuz yüz doksanlarda Kuzey Azerbaycan'ın bağımsızlığıyla e, başlamıştır. E, ve dalga dalga yayılarak kitlelere yayılmıştır. E, ve bugün eminlikle söyleyebiliriz ki Güney Azerbaycan'daki Türk gençliğinin ve hatta tüm İran'daki Türk gençliğinin gönlünde yegane e, fikir, yegane mefkure, e, milli hareket ve milli mefkuredir. Türklük üzerine kurulmuş olan milli mefkuredir. Azerbaycan Milli Hareketi dediğimiz, kısaca adıyla söylesek Azerbaycan Milli Hareketi dediğimiz e, bu hareketin temelinde Azerbaycan vatanı ve Türk milliyeti yatmaktadır. Tabii ki Azerbaycan vatanı ve Türk milliyeti davası dediğimiz zaman bunun bir tarihi geçmişi vardır. Bunu kimse kendinden icat etmedi. Ee, bu davayı öncelikle biz bin dokuz yüz doksanlarda Kuzey Azerbaycan, e, Kuzey Azerbaycan'ın bağımsızlık mimarı olan ve önderi olan Elçi Bey'le, rahmetli Ebu'lfez Elçi Bey'le öğrendik. Tabii ki e, rahmetli Elçi Bey de bunu kendisinden önceki e, büyük önderler e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten e, ve Mehmet Emin Resulzade'den öğrenmiştir. Mehmet Emin Resulzade kendi zamanında kendinden önceki e, Türk milliyetini düşünen Türkçü e, düşünürlerin ortaya koyduğu bir e, siyasi e, ve kültürel akımı bir e, milli kimliğe ve bir devlete dönüştürebilmiş bir insandır. Bugün Azerbaycan bayrağı olarak e, gururla dalgalandığını izlediğimiz bayrak Mehmet Emin Resulzade ve fikir arkadaşlarının, dava arkadaşlarının bir ürünüdür.
Bayrak bizim açımızdan her şeyi temsil eder. Bizim milliyetimizi, bizim maneviyat dünyamızı temsil eder. Türklüğümüz, çağdaşlığımız, maneviyat dünyamız, yani dinimiz, İslamiyet bu bayrakta temsil olur. Biz bütün bunları e, Mehmet Emin Resulzade'ye öncelikle borçluyuz ve tabii ki ondan önceki e, Kırım Tatarı olan, Kırım'da başlayan e, İsmail Gaspıralı ile başlayan bir dalganın sonucu olarak e, Mehmet Emin Resulzade'nin simasında bin dokuz yüz on sekizde devletleşmesiyle on, onda görmekteyiz biz. E, bildiğiniz üzere bin dokuz yüz on sekizde Mehmet Emin Resulzade Kuzey, Azerbaycan'ın kuzey kısmında e, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'ni kurduğu zaman onu e, demin de değindiğim gibi Azerbaycan vatanı ve Türk milliyeti üzerine inşa etti. Ve bunun içinde ne Stalin'e ne Hitler'e ve kimseye taviz vermedi. Ve ömrünün sonuna kadar da aynı istikrarla, aynı görüşle e, davasını devam ettirdi. E, ve bu davayı bugüne taşıdı. Ve biz de bugün Güney Azerbaycan Türklüğü olarak, Güney Azerbaycan'daki Türk gençliği olarak ve onun bir parçası olarak Azerbaycan Milli Direniş Teşkilatı olarak bu davayı ve bu bayrağı e, kendimizden önceki önderler Əbülfəz Elçi Bey'den ve Mehmet Emin Resulzade'den devralmış durumdayız. Mehmet Emin Resulzade yaşadığı dönemde de Güney Azerbaycan'la çok yakinen ilgilenmiş bir insandır. Bir e, devlet adamımız, bir siyaset insanımız ve bir aydınımızdır. Bildiğiniz gibi Mehmet Emin Resulzade sadece bir devlet adamı değil, çok ciddi e, eserler yaratmış, e, düşünsel anlamda ciddi yapıtlar or- ortaya koymuş bir önderimizdir. Kendisi birçok eserinde e, İran Türkleri kitabını zamanında kendisi yazmıştır. E, Əsrimizin Siyavuşu kitabını yazmıştır. E, Azerbaycan Tarihi kitabında aynı şekilde İran Türklerine e, değinmiştir. Ve Türk Yurdu dergisinde ve çok sayıda yazdığı makalede, risalede, kitapta e, Güney Azerbaycan'a yer vermiştir. Ve Güney Azerbaycan'ın Türk dünyası açısından nasıl bir öneme sahip olduğunu e, defalarca e, vurgulamıştır ve altını çizmiştir. Bugün biz e, Mehmet Emin Resulzade'nin evlatları olarak kendisini şükranla anıyoruz. E, tabii ki E, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, onlardan önceki fikir e, insanlarımız, Türk milliyetini ortaya koyabilen e, fikir babalarımız ki başta İsmail Gaspıralı'yı ben burada anmak istiyorum. E, kendi şahsım olarak ona çok büyük hayranlık ve e, vefa borcu hissediyorum kendimde. E, onların devamcıları olarak, yollarının e, devamcısı olarak bugün buradayız ve e, kendilerini saygıyla, e, iftiharla, gururla ve rahmetle anıyoruz. E, ve bir daha burada onlarla olan misakımızı yeniliyoruz. Bu davayı sonsuza kadar taşımak bizim boynumuzun borcudur. Bizim vatani, milli, manevi borcumuzdur. Ee, İnşallah Güney Azerbaycan'da kurulacak olan bağımsız Türk Devleti ile e, Türk dünyasına Mehmet Emin Resulzade'nin de ideali olan, e, Ulu Önder Atatürk'ün de ideali olan, İsmail Gaspıralı'nın da ideali olan, rahmetli Elçi Bey'in de ideali olan Türk dünyasının e, kurulması yönünde büyük bir adım atacağız. Güney Azerbaycan'daki Türk Devleti'nin kurulmasıyla ve yine de e, e, son sözümü e, büyük düşünürümüz Ziya Gökalp'ın e, bir e, düşüncesiyle, bir sözüyle bitirmek istiyorum. E, önce e, Azerbaycan ve Türkiye'nin bağımsızlığı, sonra Oğuz Birliği ve sonra Turan Birliği bizim idealimizdir, bizim mefkuremizdir, bizim düşüncemizin temelidir. E, bunu bir daha ilan ediyoruz büyük önderimizin karşısında ve kendisini bir daha, bir daha, bir daha rahmetle, sevgiyle, gururla, iftiharla anıyoruz. Beni e, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu soğukta e, zahmet ettiğiniz için e, Azerbaycan Milli Direniş Teşkilatı adına da şükranlarımı sunuyorum. Çok sağ olun.
Türkiye'deki Türkler ve Türkçüler olarak Mehmet Emin Resulzade'yi kendi önderimiz kabul ederiz. <coughs> Mehmet Emin Resulzade dünyadaki ilk Türk Cumhuriyeti'nin kurucusudur. bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nden daha önce Azerbaycan'da bağımsız bir Türkiye Türk Cumhuriyeti kurmuştur. Atatürk de kurduğu devlette rol model olarak bunu almıştır. Öncesi vardır. Bu çok bilinmese de Türkiye'deki Türkçüler ve sizler bunu gayet iyi biliyorsunuz. Mehmet Emin Resulzade'nin açtığı, Elçi Bey'in devam ettirdiği Azerbaycan diye adlanan topraklarda bir hareket var.
Bu hareket hem Türkiye ile hem diğer Türk dünyasındaki ülkelerle birleşerek büyük bir Turan kuracaktır. Buna imanımız, inancımız sonsuzdur. Bu yüzden ayrı gayrı görmeden bütün fikri önderlerimizi bizim olarak benimseyip bu önemli günlerinde anmamız gerekiyor. Soğukta hepiniz buraya çıktınız, geldiniz. Davete icabet ettiniz. Hepinizin ayağına yüreğine sağlık. Daha fazla bekletmeden benim diyeceklerim bu kadar.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Herkese çok teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.